Tanrım, yalvarırım Sai'mi koru.
Beni gerçekten sevdiysen ve hayatında bana değer verdiysen lütfen bugün Samrat abiyle evlen.
Ne oldu Pakhi? Her şey yolunda mı?
O Virat anne.
Hadi ama zaten tanıyorum Samrat'ın kuzeni. Az önce tanıştık ya.
Ama o aynı Virat. Nasik'te tanıştım.
Babama gitmek istiyorum. Lütfen merhamet et bana.
Seni adamlarımla birlikte kaçırdım ve tüm bu sıkıntılara katlandım. Deli miyim ben? Şimdi de seni bırakayım mı istiyorsun yani? Heh, saçmalama.
Neden evlenmek için acele ediyor ki? Seni bekleyemedi mi? Peki damat kim? Nagpur'daki onca adam arasında kuzenini mi buldu yani? Virat yavaş ol.
Merhaba Civa.
Merhaba Şiva.
Sözüm Var Sevdaya yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.